Arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün sizle ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle birazcık size muhabbet etmek istedim ve aynı zamanda yakında yirmi yaşında olacağım ve yirmi yaş böyle bana çok büyük bir yaş gibi geliyor. Çünkü artık böyle onlu yaşlarımız bitiyor sonuç olarak. Şimdi yani başında iki olması beni çok geriyor ve kendimi çok büyük hissettiriyor, tamam mı? Ve böyle internette de çoğunlukla şey görüyorum. İşte otuz yaşıma kadar öğrendiğim otuz şey, işte ders çıkardığım otuz şey, otuz beş şey, yirmi şey, her neyse. Böyle herkes çok ulvi bilgiler edinmiş. Yani bunun on sekizinde de yapanlar var. Ben böyle çok ulvi bilgiler edinmedim. yirmi yaşına geleceğim işte. Ben de size biraz daha farklılık olsun diye yirmi yaşıma kadar bir türlü öğrenemediğim yirmi şey hakkında konuşmak istedim. Yani lafın gelişi yirmi aslında çok şey <laughs> öğrenemedim daha. Ama bunlar böyle en basitleri. Tamam, ilk aklıma gelenler ve hani böyle dediğim gibi çok büyük şeyler yok burada. Sadece birazcık eğlenmemiz ve biraz sohbet etmemiz için. Çünkü artık ders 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 çok sıkıldık gibime geliyor. O yüzden şimdi hazırlandım, geldim sizin karşınıza. Ee, ve başlıyorum. Ee, ilk olarak yalan söylemek arkadaşlar. Ben hani yalan söylemiyorum değil, söylüyorum ama çok belli oluyor. Yani gerçekten ben yal- yalan söyleyince zaten annem direkt anlıyor. İnsanın gözüne bakamıyorum yalan söyleyince. Böyle bir o tarafa bakıyorum, bir bu tarafa bakıyorum. Yani göz temasından çok fazla kaçınıyorum. Yani eğer size bir gün yalan söylersem büyük ihtimal çok çabuk anlarsınız ve gülüyorum. Gerçekten gülüyorum. Böyle zaten yani söylediğim yalanları da hemen geri anneme falan söylüyorum. Zaten bir tek anneme böyle şeyler <laughs> söylüyorum. Bir tek anneme yalan söylüyorum. Sonra onu da geri alıyorum. Ondan sonra kopya çekmek arkadaşlar. Tamam, ben yine kopya çekmiyorum. Ah, ben asla kopya çekmem. Ben asla kopya çekemiyorum arkadaşlar. Gerçekten kopya çekerken tam bir gerizekalıya benziyorum. Hani yapamıyorum. Bana Allah böyle bir beceri vermemiş. Yani çok çekmeye çalıştım. Gerçekten ama yani siz nasıl yapıyorsunuz anlamıyorum. Gerçekten böyle bazı arkadaşlarım var. O kadar güzel kop- kopya çekiyorlar ki yani o kadar özeniyorum ki ben gerçekten tam salağa benziyorum ve o kadar belli oluyor ki bunu yapamıyorum ve çok tırsıyorum da ben böyle şeylerden genel olarak. O yüzden kopya çekemiyorum. Çekenlere çok büyük saygım var. Keşke bunu yapabilseydim ama yapamıyorum. Bu benim büyük bir eksikliğim olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra insanlara güvenmek arkadaşlar. Ben bir kötülük beklemiyorum insanlardan. Çünkü ne bileyim insanlar niye bize durduk yerde kazık atsın ki diye düşünüyorum her seferinde.
Ama sonra çok çabuk hüsrana uğruyorum. İnsanlara bir türlü şu çok hızlı güvenme huyumu çok şey yapamadım. Bunu da öğrenemedim. Sonra insanları sevmek. Ben insanları sevemiyorum. Ee, gerçekten bunu yapamıyorum arkadaşlarım. Ee, şu anda size böyle belki tatlı, böyle sosyal biri gibi gözüküyor olabilirim. İlk nasılsam öyle davranmaya devam. Yani birazcık ön yargılıyım belki, bilmiyorum ama hani o ilk elektriği alamadıysam ben o elektriği bir daha alamıyorum. Böyle insanları sevemiyorum. Üzgünüm. Takla atamıyorum arkadaşlarım ben. Takla atmayı bir türlü öğrenemedim. Çok gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum ama bunu bir türlü öğrenemedim. Ben tork öğrenemiyorum. Öğrenmeyeceğim bütün bir hayatı boyunca. İleride fizikçi olsam bile tork öğrenmeyeceğim. Çocuklara da tork anlatmam eğer ileride fizik öğretmeni olursam ki olmam. <laughs> Böyle torku bir türlü öğrenemedim. İnsanlara çok fazla kötü bakıyorum. Yani insanı sevsem de kötü bakıyorum, sevmesem de kötü bakıyorum. Dümdüz karşıya bakarken de çok kötü kötü bakıyormuşum. Arkadaşlarım öyle diyor. İnsanları öldürecekmiş gibi bakıyormuşum. Bu da insanları sevmememle aynı olaya denk geliyor. Kalabalık ortamları sevmiyorum. O yüzden de bakışlarım çok kötüleşiyormuş. Bunu bir türlü öğrenemedim. Cidden yani öyle bakmak istemiyorum insanlara. Niye durduk yere hiç tanımadığım insan böyle kötü kötü bakayım ki yani. Ama biraz kötü bakıyorum insanlara. Bu özelliğimi de sevmiyorum bu arada. Ve kötü bakmamayı da bir türlü öğrenemedim. Çünkü çok refleksel bir şey, anladınız mı? Hani bunu bilerek yapmıyorum. Ama duruyorum ve yüzümü buruşturarak insanlara bakıyorum. Bu kötü bir şey. Ondan sonra ben cildimle aşırı oynuyorum arkadaşlar. Yani cildimde hiçbir şey olmasın, tamam mı? Ben on tane şey bulurum, onun da sıkarım. Yani elim çok fazla yüzüme gidiyor ve bu huyumu hiç sevmiyorum. Yani bir türlü cildimle, cildime dokunmamayı bir türlü öğrenemedim ya, biliyorum. Hani Elif eğer bunu dokunursan daha kötü olur, yara olur, kabuk olur, izi kalır, her şeyi biliyorum ama yine de oynuyorum. Akıllanamadım bir türlü. Bu benim çok yaptığım şey. Her yaz düzenli olarak yaptığım şey. Enayi gibi güneşin altına yatıyorum. Bunu bir türlü öğrenemedim. Gerçekten ondan sonra çok pişman oluyorum ama her seferinde her yaz aynı şey yapıyorum. Enayi gibi güneşin altına yatmamayı bir türlü öğrenemedim. Ondan sonra mesela böyle kollarım daha çok e, kar- kararıyor. Çünkü en çok güneşi onlar her yerden görüyor nasıl olursa. Ondan sonra kollarımın rengi açılmıyor ve bu beni çok sinir ediyor. Böyle. Sadece gözlükle batabiliyorum. Bunu bir türlü öğrenemedim. Hep burnuma su kaçıyor, ölecekmiş gibi oluyorum. Sadece normal <laughs> izliyorum o yüzden. Eğer gözlüğüm yoksa böyle. Ondan sonra sosyalleşmek. Dediğim gibi ben sosyalleşemiyorum bir türlü. Çünkü evde tek başıma olmayı daha çok seviyorum ve böyle çok kemik bir arkadaşlarım var, yani iki üç tane. Onlar dışında da insanlarla çok birlikte vakit geçirmeyi sevmiyorum.
Ondan sonra o kadar ondan sonra dedim ki gerçekten ondan sonra demeyi de bir türlü öğrenemedim. Öğre dememeyi öğrenemedim. Konuşmayı da bir türlü öğrenemedim. <laughs> Sos. Ben çok takıntılı bir insanım arkadaşlarım. Gerçekten çok takıntılıyım. Yani aşırı bir şeye taktım tam okey hani o illaki olmalı. Mesela çok basit şeylerden ya zaten basit şeylere genellikle takıyorum. Yani öyle bomboş şeylere. Mesela bir küpeye, tamam mı? Bir küpeyi bir yerde gördüysem ve beğendiysem onu almak zorundayım. Yani onu o an alamadıysam onu böyle kuruyorum. Nasıl gidip alabilirim? Ya kalmazsa ne yaparım? Nereden bulurum bir daha onu? O kadar çok bunu takıyorum ki yoruluyorum. İlla onu bulmam gerekiyor. Mesela bir tane hırka vardı. Çok güzel bir hırkaydı. O zaman onu annem <laughs> bana almamıştı. Hala o hırka içimde. Hala bazen e, Google'da aratıyorum ama hala bulamadım. O hırkaya çok takıntılıyım. Keşke keşke anne o zaman bana onu alsaydın. on üçüncü olarak ağlamak. Ben her şeye ağlıyorum. Üzülünce ağlıyorum, mutlu olunca ağlıyorum, kızınca ağlıyorum. Özellikle kızınca ağlama huyumdan çok sinirliyim. Hani kızınca çok ağlıyorum. Çünkü karşımdakine bağıramıyorum. Ya da ona karşı bir tepkimi gö- gösteremiyorum. Niye bilmiyorum. Ben insanlara karşı çok bağırmam. Böyle daha çok içime atıyorum atıyorum sonra ağlıyorum. Bu huyuma çok sinir oluyorum. Bir türlü ağlamamayı öğrenemedim. Her şeyi ağlamamayı bir türlü öğrenemedim gerçekten. Çok ağlıyorum. Her şeyi ağlıyorum. on dördüncü olarak kurabiye yapmak. Ben her şeyi yapabilirim, tamam mı? Yani cidden e, yemek konusunda yetenekliyim yani. Her türlü yemeği yapabilirim. İlk defa yapsam da yapabilirim. Kek, börek de öyle ama kurabiye yapamıyorum. Asla kurabiyelerim tutmuyor. Hepsi böyle e, bütün tepsiye yayılıyor ve bir tepsi kurabiye oluyor. Yenecek gibi bir şey olmuyor. on beşinci olarak dilimi yakmak. Bir türlü dilimi yakmamayı öğrenemedim. Yani gerçekten dünyanın en çok dili yanan insanı olarak e, Guinness Rekorlar kitabına girebilirim. Dilim her zaman yanık. Damağım, dilim, yanağım, her tarafımı yakıyorum. Çünkü yani kahve içmeyi ya da çay içmeyi ya da işte herhangi sıcak bir şey içmeyi bir türlü öğrenemedim. Her seferinde dilimi yakıyorum. Ağzımı yakıyorum. O kadar sinirleniyorum ki bu olaya da. Hep dilim acıyarak geziniyorum. Böyle. Dilim yakmamayı öğrenemedim. Kalem çevirmek. Kalem çevirmeyi öğrenemedim. Kalem çeviremiyorum. Bu bana çok havalı geliyor bu arada kalem çevirmek. Gerçekten çok hoşuma gidiyor böyle insanların eline kalem çevirmesi. Onu yapamıyorum. on sekizinci olarak herkesin beni izlediğini düşünmek. Yolda yürürken mesela, tamam galiba bu Starlight etkisi miydi? Öyle, öyle bir şey. Ee, hep sanki böyle herkes, ben böyle bir filmin içindeymişim, tamam mı? Ve e, o an herkes beni çekiyor. Böyle sanki paparazziler <laughs> beni kovalıyor. Çok sosyopatça bir şey.
Ee, evet, herkesin beni izlediğini bazen düşünüyorum. Ve öyle hareketlerimi falan, aa şu anda bana bakıyorlar. Aslında kimse bana bakmıyor. Kimsenin umurunda bile değilim. Ama herkesin beni izlediğini düşünüyorum ve bu beni bazen geriyor. Hani kimsenin beni izlemediği halde herkesin sizi izlediğini düşünmeniz çok gerici bir olay. Ve çok salakça bir olay. Evet, herkesin beni izlediğini düşünüyorum. Bunu düşünmeden yapamıyorum. Böyle çok farklı ütopik bir dünya var kendi çapımda. Gerçekten şu anda e, kafamın içinde çok ayrı bir dünyamda çok ayrı bir hayat yaşıyorum. Belki bunu ileride size anlatırım ama bu çok psikopatça gerçekten. Evet. Böyle. yirminci olarak, tamam mı? Artık yirminci olarak bu boş muhabbet. Ben boş muhabbete dayanamıyorum arkadaşlar. Yani o an keşke beni uzaylılar böyle hüp diye çekip alsa ve götürse, tamam mı? Yani boş muhabbetten o kadar nefret ediyorum ki. Hani okey, bakın. Hep yani benim söylediğim hiçbir şey şu anda dolu değil, fark etmişsinizdir. Ama bir şeye bir kere gül, gülerim. Arka arkaya bir şeyi bana sekiz kere tekrar edince ben dayanamıyorum. Kendimi gırtlaklayasım geliyor, yapamıyorum. Bunalıyorum. Ben bunalınca ben de çekilmez oluyorum. Karşımdaki zaten çekilmez. Yani çok zor.
Böyle boş muhabbete bir türlü dayanmayı öğrenemedim. Yani bence buna dayanmayı öğrenmek de gerekiyor mu belli bir yerden sonra? Çünkü yoksa insanlarla nasıl sosyalleşeceğiz, değil mi? Çünkü insanlar çok boş muhabbet ediyor genel olarak. Evet, çünkü ben her zaman uzay ve bilim konusunda konuşurum. Böyle yirmi şey bir türlü öğrenemedim. Ve hala zorlanıyorum. <laughs> Bunlar benim hayatımı etkileyen şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunların hepsi benim hayatımı gayet bayağı etkiliyor. Yani ve bilmiyorum, böyle işte bir türlü öğrenemediğiniz şeyler varsa aşağı yazın. Birlikte böyle birazcık muhabbet edelim. Ben bunları öğrenemedim. Öğrenemeyeceğim de büyük ihtimalle bütün hayatım boyunca. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Artık geri derse geçeriz. Ee, böyle umarım beğenmişsinizdir ders arasında böyle bir sohbetlik bir videoyu. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.